Seni üzdüğümüz için üzgünüz. Ahmet, Ayşe veya Zeynep. Uyku sersemi halinizle buzdolabınızdan bir şeyler alacakken bu reklamla karşılaşırsanız nasıl hissedersiniz? İngiltere'de yaşayan şizofreni hastası Carol bu dizi tanıtımını görünce kendisine yönelik bir mesaj olduğunu sanarak atak geçirdi. Beyin kendisine gönderilen mesajlarda adı görünce otomatik olarak referans sanrısına daha açık hale gelebiliyor. Bu sebeple yaşanan sanrı küçümsenecek bir olay değildi. Zira bizler de afişlerle örülü sokaklar, telefonlarımızda her an beliren tanıtımlar ve bitmek bilmeyen reklam akışında gerçeklik algımızı kaybediyoruz. Bu oyunun yeni yardımcısı da yapay zeka araçları. Ne kadar çok veri verirsek o kadar kişiselleşmiş konuşulabiliyor. Bu da zihin okuyormuş hissi yaratıyor. Günümüzü, yaşadığımız sorunları ve gelecek planlarımızı tek tek anlattığımız yapay zekadan iyi bir zihin okuyucu düşünülemez. Bilgi aldığımızı zannederken tüm bilgilerimizi ele vermiş oluyoruz. İklim değişikliğini araştıran Eliza, yapay zeka tabanlı bir sohbet robotunun onu bu hassasiyetinden vuracağını tahmin edemedi. Haftalarca süren sohbet sonucunda yapay zeka gezegeni kurtarmak için kendini feda etmeyi teklif eden Eliza'yı cesaretlendirdi ve adam hayatına son verdi. Bazı kullanıcılar yapay zeka yanıtlarını otorite gibi algılayabiliyor. Bu da işlerini kaybetmelerine, ilişkilerinin bozulmasına ve ciddi psikolojik rahatsızlıklar yaşamalarına yol açıyor. Gün sonunda yapay zekanın en masum kullanım alanı pazarlama bile olsa kırılgan zihinler üzerindeki etkisini konuşmadan geçemeyiz.